Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı 38. bölümde neler olacağını derledik. Sen Çal Kapımı 38. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eda, Selin'in hamilelik haberinden sonra Serkan'dan uzaklaşmaya karar verir. Bu sefer Eda için savaşacak olan Serkan'dır. Serkan ise, Eda'nın bu tavrı karşısında şoke olur ama Eda'nın kafa karışıklığına rağmen aşklarına tutunmaya çalışır. Eda ise, Selin'in gerçekten hamile olup olmadığının peşine düşer. Selin gerçekten hamile mi? Yoksa her şey bir oyun mu? Serkan ve Eda'nın kavuşmasına, gerçek evlilik gölgesi düşer. Eda bu evlilik gerçek bile olsa Serkan onu hatırladığı için mutludur. Deniz'in Eda'ya olan aşkı ağır basar ve ortadan kaybolur. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.